Kalçanın topuklarınla buluştuğu bir oturuşa doğru gel, yerleş. Eğer ayak bileklerin acıyorsa altına böyle bir battaniye ya da havluyu rulo yapıp yerleştirebilirsin. Bir parça daha rahat etmeni destekleyebilir ya da bu oturuş rahat değilse kolay bir bağdaşta da kalabilirsin. Sorun değil ya da bu pozu atlayabilirsin. Omuz başlarını arkadan aşağıya doğru daireler çizmeye başla. Ve rahat nefes alıp yumuşak boşaltarak biraz daha derinleştirmeyi dene nefesini. Ve tamamladığında nefes alırken iki kolunu yukarıya doğru kaldır başının tepesine. Al burada geniş bir nefes, karnını aşağıya doğru gevşet. Nefes verirken ellerini arkada yuvarla, parmak uçlarını mata doğru koy. Hafifçe kalçanı sıyırıp tekrar bir oturuşa geç. Üst bacaklarını böyle tatlı bir germe bulduğun yere kadar. Burada kalmaya devam ederken nefes alırken dirseklerini geriye doğru bükerek bir parça daha aşağıya ağırlaş. Nefes verirken tekrar doğrul. Alırken in, verirken doğrul. İki tane daha yapacağız. Tekrar arala dizlerin arasını. Kollarını öne doğru uzat. Karnını bacaklarının arasından yere doğru ağırlaştır. El parmak uçlarını iyice kavra matını ve buradan bir parça daha koltuk altlarını yere doğru bırak. Rahatsan alnını yere doğru bırak. Dolan nefesi şimdi göğüs kafesinden karnına ve kasıklarına doğru gönderdiğini hissetmeyi dene. Nefes verirken iyice gevşet bedenini yere doğru. Nefes alırken gel doğrul, kapat dizlerin arasını. Bir kez daha dolan nefese kollar yukarı. Nefes verirken büyük dirsekleri, kürek kemiklerini arkada sıkıştırırken kuyruk sokumunu hafifçe içeriye doğru yuvarla. Nefes alırken serbest bırak, bel çukurun derinleşebilir, bakışların yukarı. Nefes verirken kuyruk sokumu içeri, belini dışarıya doğru kabartırken kürek kemiklerini arkada sıkıştır. Al uzağa, ver sıkıştır. Bir tane daha al uzağa. Ver sıkıştır. Tekrar geldi ortaya. Eller omuzların altında, dizler yaklaşık kalçanın altında. Dolan nefesle şimdi dizlerin üzerinde kollarınla birlikte yukarıya uza. Hemen al tekrar kuyruk sokumunu içeriye.
Bakışlarını gönder tavana doğru. Derin bir nefes al. Boşaltırken ellerini yuvarla, arkadan avuç içlerini alt beline doğru yerleştir. Omuzları yuvarla, arkadan aşağıya doğru, dirsek uçlarını arkada sıkıştırmayı dene. Al burada derin bir nefes, sanki göğüs kafesini yukarıya yükseltir gibi. Nefes verirken hafifçe sadece omuzlarından ve belki biraz başın arkasından geriye doğru uzan. Rahatsan çenen tavana yükseliyor. Ve bir sonraki verdiğin nefeste tekrar kalça topuklara, eller yere, dört ayak. Sağ ayağını sağ elin dışında önde yere getir. Nefes alırken yüksel, tekrar kollarını da yukarı. Nefes verirken eller yere, sol el parmak ucu yerde kalsın. Nefes alırken sağ kolunu gönder yukarı. Gövdeyi çevir sağa doğru. Şimdi yavaşça sağ dizini düzleştirirken istiyorsan sol el parmak ucuna yükselebilirsin ya da elin altına blok alabilirsin. Kolunla yukarıya uzamaya devam et. Sağ dirseği bük, sağ elini getir, sol alt beline yerleştir. Sağ omzunu geriye doğru çek, bakışlar tavana. Rahat nefes al, yumuşak boşalt. Tekrar sağ dizi bükerken sağ el gelsin matında yere. Al yavaşça dolan nefeste sağ bacağı tam yol geriye doğru uzat gökyüzüne ve havaya. Burada belin aşırı aşağıya doğru düştüyse bastır sol dizini, beli kamburlaştır yukarıya doğru. Rahat nefes al, karnına doğru uzun boşalt. Ve eğer rahatsan sol kol kulağın yanından ileri. Tekrar getir sol eli yere. Sağ dizi yere koy. Sol ayağı sola doğru çevir. Parmak ucunu takmata. Sağ bacağı arkaya doğru uzat. Sağ ayağın içine doğru düş. Ağırlığını sol eline ve sol dizine verirken gövdeyi sağ yanına doğru çevir. Rahatsan sağ kol yukarı. Ve dolan nefeste gel, yüksel kollarını yukarıya. Nefes verirken sağ elini koy sağ bacağın üzerine. Nefes alırken sol kolla sağ üst köşeye doğru uzan. Bir nefes daha. Tekrar getir, dön dört ayağa. Dolan nefesle dizlerin üzerinden yüksel yukarıya bir kez daha. Nefes verirken eller tekrar dört ayağa. Sol ayak sol elin dışında önde yere. Dolan nefesle yukarı. Nefes verirken sağ el yere. Dolan nefesle sol kol yukarı. Sol elin arkasını getir, sağ alt bele yerleştir. Sol omzu yuvarla geriye. Rahat nefes al, uzun boşalt.
Şimdi rahatsan sol dizi düzleştirirken sağ elin parmak ucuna doğru gel. Sol omzu tekrar geriye, bakışlar tekrar tavana. Rahatsan sol kol yukarı. Tekrar sol dizi bük, eller bacağın içinde önde yere. Al sol bacağı geriye, tekrar arkaya doğru uzat. İt ellerle matı ve dizinle belini kamburlaştır. Rahat nefes alıp uzun boşalt. İki nefes buradayız. Bir sonraki nefeste sağ kol kulağın yanından ileriye doğru uzasın. Belini düşürmediğinden emin ol. Bacağı çok fazla yukarıya itme. Önce te- tekrar dört ayağa gel. Rahatlat kalçalarını. Sağ ayağı sana sağa doğru çevirirken sol bacağı geriye doğru uzat. Sol ayağın içine düş. Ağırlığını sağ eline ver. Sol kolla yukarıya doğru açıl. Rahatsan şimdi ver ağırlığını ayağına ve dizine. Kollarla yukarıya doğru gel. Al burada bir nefes. Boşalt. Boşaltırken sol eli getir sol bacağın üzerine ve bir sonraki nefeste sağ kolunu sol üst köşeye doğru uzat. Nefes sağ kaburgana, sağ yan bedene doğru doluyor. Ve tekrar dön dört ayağa. Parmaklarını tak matına, aşağı bakan köpek. Dizlerini bir parça daha büküp göbek deliğini üst bacaklarına doğru it. Ellerle matı it, sırtındaki uzamayı hisset. Ellerin arasına doğru bak ve yavaş yavaş adımlayarak gel, ellerin arasına katlan ikiye. Dolan nefeste kollarınla yukarıya açıl. Nefes verirken bir kez daha katlan ikiye. Aldığın nefesle yarı yol. Tekrar dizleri bük, el parmak uçlarını koy yere. Matının uzun tarafına bakacak şekilde arala bacakların arasını, el parmak uçları yerde kalsın. Sırtını uzun tutmaya devam et. Eğer burada e, ellerin yere gelmiyorsa ellerin altına blok kullanabilirsin her zaman için. Rahat nefes alıp uzun boşalt. Şimdi yavaş yavaş kalçanı sol topuğuna doğru ağırlaştır. Sağ bacak uzun, sol dizi bük. Sol el parmak ucu yere geldiğinde sağ kolunu dolan nefesle yukarıya uzat.
Sağ eli mata doğru ağırlaştır. Şimdi gövdeyi sol yana doğru çevirmeye başlarken arka yan parmak ucuna gel. Sol ayak önde, sağ el yerde, dolan nefesle sol kol yukarı bir kez daha. Verdiğin nefese sol el yere. Tekrar başladığın yere gel. Kalça sol topuğa doğru ağırlaşsın. Yavaş yavaş yürüt ellerini. Kalçanı sağ topuğuna doğru götür. Rahat ettiğin yeri bulduğunda sol kol yukarı dolan nefesle. Sol el parmak ucu yere geldiğinde arka yan parmak ucuna dönerken gövdeyi matın sağına doğru çevir. Sol el yerde kalsın. Dolan nefesle sağ kol yukarı. Tekrar sağ el gelsin yere. Gel matın ortasına, sırt uzun. Burada buluşalım. Ayakların arasını kapatmaya başla. Ve yavaş yavaş kalçanı tam squat'a doğru indir. Rahat nefes alıp uzun boşalt. Ve buradan ister el parmak uçlarını arkaya koyup rahat bir oturuşa gel. İstersen iki dizini yere doğru indirerek kolay bir bağdaşa doğru yerleş. Ayak tabanlarını bir araya getir. Dizlerin iki yana düşsün. Bir parça ayaklarını kasıklarına doğru yaklaştır. Sırtını uzun tutmaya devam et. Bu senin için konforlu bir yer değilse, dizlerin çok yukarıda kaldı, sırtın yuvarlanıyorsa altına bir yükselti almayı deneyebilirsin kalçanın. Ya da yapmayabilirsin bu pozu şimdilik kısa bir akış olduğu için. Rahat nefes alıp uzun boşalt. Buradan gel gövdeyi öne doğru katlamaya başla. El parmak uçlarını sağ yanına doğru yürüt. Gel el parmak uçlarını sol yana doğru yürüt. Tekrar gel ortaya. Dolan nefese doğru. Derin bir nefes al. Uzun boşalt. Gel tekrar kolay bir bağdaşa. Bir bacak önde, diğeri geride yerleş. Ve yavaş yavaş öndeki bacağın üzerine doğru bir süre katlan. Yavaş yavaş doğrul. Sağ bacak geriye, sol öne. Ya da biraz önce hangisi öndeyse onu arkaya al. Eller tekrar yere ve yavaş yavaş adım adım rahat hissettiğin yere kadar katlan.
Doğal nefesle doğrul yavaş yavaş. Derin bir nefes al kendine doğru. Ağzın uzun boşalt. Buradan dilersen bir şavasanaya, rahat bir yatışa ya da olduğun yerde birkaç dakika şöyle kendi bedeninde gevşemeyi hissederek bugünü sonlandırabilirsin. Harika gidiyorsun. Bir sonraki gün görüşürüz. Hoşça kal.